Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte size çok güzel bir tane tavsiye vereceğim. Şaka falan yapmıyorum arkadaşlar. Artık şu Minecraft'taki elmas bulma şeylerine artık bir son verelim. Ama herkes arkadaşlar elmas soruyor. Birisi diyor lapisin altında elmas çıkıyor. Birisi diyor on birinci, on ikinci, on ikinci katmanda çıkıyor. Herkes böyle yapıyor. Bazı kişiler yalan diyorlar ki bir de çamurlukta kilin altında elmas çıkıyor. Arkadaşlar bunların yarısı yalan ya. O lapis bence yalan arkadaşlar, çünkü bazı denememizde tabii olmaz ama arkadaşlar ben kaç kere denedim ve hiç olmadı arkadaşlar. Sadece bir kere oldu. Bir kere. Bakın arkadaşlar, lapisten dört blok gidiyoruz. Eğer çok eski sürümdeyseniz yedi blok. Eğer yani on altı on yedi sürümdeyseniz dört blok ya da üç blok gideceksiniz. Ama bence arkadaşlar lapisin olduğu yerde elmas çıkmıyor. Çıkmıyor. Eğer siz yani eğer siz yine de kazmak istiyorsanız dört blok yerine lapisin olduğu yerden mesela bakın lapis burada, tamam mı? Burada da mesela elmas var. Elmas yok. Lapis burada. Şu, şu kadar da bir tane maden var bak. Şöyle bir tane yer, şöyle bir tane maden yeri, şöyle bir tane maden yeri. O maden taşlarını kırın. Altını da tamamen katman kayasına kadar kırın. Tabi kazmanız yeterse. Zaten üstü on altıncı blok kadar, on altıncı bloktan yani katmandan fazla yukarıda elmas çıkmıyor arkadaşlar. Kazacaksınız. En altı da kazın. Öyle arkadaşlar bakabilirsiniz. dört blok falan falan filan gerek yok. Bazı kişiler diyor o yazıları nasıl açıyorsun, çankları nasıl açıyorsun. Yani arkadaşlar hiç öyle gerek yok. Yani lapis olduğu yerin yarısını kazın. Zaten üstüne on altı blok kadar kazın. Çıkmıyorsa çıkmıyor, çıkıyorsa da çıkıyor arkadaşlar. O kil şeyini de arkadaşlar ben kaç denememde bir kere bile çıkmadı. Herkes de çıkıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dört blok gidiyoruz. Yine eski sürümdeyseniz yedi tane. Oradan arkadaşlar siz kazın. Kilin olduğu bütün bölgeye kazın. Yani tabii küreriz ya da kazmaz yeterse öyle yapın. Yani bir blokluk kazmayın. Çünkü bir bloklukta sadece bir yani dört blokluk yere bakabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar size tavsiyem yani neydi? Ya inanın ya inanarak her yeri kazın ya inanmayarak benim gibi kazmayın. Ama ama siz de diyorsanız ama ben elmas istiyorum ne yapacağım, bu video benim bir işime yaramıyor derseniz benim dediğim gibi her yeri öyle bulduğunuz yeri kazın. Vallahi ben de çıkmıyor. Çıkmayanlara diyorum bu arada bunları. Çıkanlara bir şey demiyorum. Öyle elmas çıkanlara. Bu videoda izleyebilir zaten çıkmayanlara. Ama şey çıkanlara. Ama arkadaşlar çıkmayanlara yani her tarafı kazın. Eğer yine de çıkmazsa artık <laughs> şansınıza küs. Hadi bakalım arkadaşlar, bay bay. Bu bir duyurudur arkadaşlar bu arada.
Bu arada arkadaşlar son bir sözüm. Yani neydi? yüz abone falan olmayacağız arkadaşlar biz galiba arkadaşlar. otuz iki abonedeyim hala. Bir de arkadaşlar Minecraft videosu gelecek yeni bir. Skyblock da gelecek arkadaşlar. Spider-Man Miles Morales da gelecek. Arkadaşlar e, neydi gelecek. Gele, gelemezse gele, gelebilir mi bilmiyorum. Arkadaşlar e, neydi? Bir de bazı kişiler şey, şeyi soruyor. Biz bir tane seri başlatmıştık hatırlıyorsanız. Ne serisi başlatmıştık arkadaşlar? YouTube'da. Ha, Hello Neighbor serisi. Hello Neighbor serisi neden devam gelmedi arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar İlayda kardeşlerim gitti. Ben de arkadaşlar gittiğinden beri hiç oynamıyorum arkadaşlar. Artık sıkılıyorum. YouTube'a da atınca arkadaşlar neredeyse hiç izlenmiyor. Gidin bakın artık izlenmiyor. Bu yüzden de arkadaşlar seriyi sildim. Ama sen de diyorsun arkadaşlar, siz de diyorsunuz bütün serileri siliyorsun. Miles Morales falan da sileceksin o zaman. Ama arkadaşlar diğer serileri silmemeye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar e, hiçbirisi izlenmiyor. O zaman boşuna ben YouTube kanalı açtım. Hiçbiri izlenmiyor. Ve arkadaşlar böyle. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Sen YouTube kanalı açtın, bunlara şey çıkman lazım. otuz iki abone olduk. Bir yıldan beri otuz iki abone olduk arkadaşlar. Hatta iki, iki bin, iki bin, bir dakika, iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz. iki bin on sekizden beri arkadaşlar iki bin on sekizde YouTube kanalını açtım. Sadece otuz iki abone. Ya üç yıldır, neredeyse üç yıldır hala otuz iki aboneyiz arkadaşlar. Ya otuz bir ya otuz, ya otuz iki ya otuz bir, ya otuz. Ya bir arkadaşlar bir otuz dokuza çıkalım, bir otuz sekiz, bir otuz yedi, bir otuz altıya çıkalım. Bir otuz dört bile olsa yeter. otuz iki, otuz bir, otuz, otuz iki, otuz bir yeter arkadaşlar. Ablam geldi arkadaşlar bu arada. Bu arada arkadaşlar ablam geldi.
Selam, merhaba.
Yani arkadaşlar ben de diyorum.
<laughs> Aç mısın diye soracaktım Berat'a. Bilmiyordum.
Video çekiyordum ama arkadaşlar ben yemek yedim, ne yerimi de şimdi söylemeyeyim, canlar çeker.
Özür dilerim. Börek yedin.
Evet böyle gelin. Canlar çeken olursa izlemesin.
Hayır ya, nasıl yediğini söyle, söylüyorsun sadece.
<laughs> Neyse.
Nasıl yediğini çekmiyorsun.
Tamam. Evet arkadaşlar işte dediğim gibi otuz, otuz bir, otuz iki abone de takılı kaldık.
Bu arada ben gidiyorum. Sen konuşmana devam et.
Hı.
Bay bay arkadaşlar.
Evet. otuz üç, otuz dörde artık arkadaşlar çıkalım. Zaten kapatacaktım. Gel birlikte kapatak.
Şimdi annemlere yardım etmem lazım. Sofrayı kuruyorum.
Tamam o zaman hadi bakalım. Bay bay. otuz dört olalım bir ya. otuz dört olsak bile tamam. otuz dört olsak şarkı çıkaracağım. O videoyu aklınızdan yok ya. Ee, yüz olalım. Hem yüz olalım. Ama otuz dört. Tamam otuz dört bir olalım. Lütfen arkadaşlar. Zaten otuz sekiz iki abone. Bir arkadaşlarınıza ya da ailenize söyleyin. iki abone daha yapsın. iki. iki ya bak dört oluyor ama iki. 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 Bu arada bunu yapabilen var mı? Havalı bakış.
Ee, neydi sandım. Ama gerçekte olan. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Bay bay.